Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu dev potato gibi bir şey açacağım. Burada yazıyor. İsmini bilmiyorum. Anne makası var. Yani verir misin? Makasımızı aldık. Çok tatlı. Ay tatlışa bak ama bu mavi. Bakın mavi. Biz eğer okuma yazmayı geçersem bana bunu pembe halinde alacağını söz verdiler. Değil mi?
Evet.
Bak evet. Vay canına. Arkadaşlar yardım eder misiniz kesmeme? Aslında doğru. Ben ilk burayı açmam lazım değil mi? Dur nerede? Ha, şurada şey var. Açalım. Potato. Potato. Anne yardım et. Heh. Oğlum bu bant değil. Aa, şimdi sürpriz geliyor. Sürpriz karşıma geliyor. Anne biraz video durdursana. Heh, arkadaşlar. Magic Mix It bunun ismi. Bakın. Bu ne? Ha bu doldurmalıyım mı? Nasıl ya? Bu ne ya? Bu ne? Aha burada barkodu var. Aa, baba bak burada ne olduğunu.
Evet, kullanılma talimatı.
Ah.
Hı hı.
Ha işte buradan alacakmışız. Buradan yapacakmışız baba.
Bir tane büyülü şişemiz. Bir numaralı büyülü şişemiz var.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Bu ne? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Ha şeymiş. Bu içindeki. Aa, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Çıldıracağım. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Bu ne ya? Bu kutuyu açamıyor muyuz? Bu ne böyle?
Ha, o kalacak.
Ha doğru doğru. Oh. Altıma zorladım. Ne yapacağım? Çok başladı. Bakın arkadaşlar. Burada sizin ne olduğunuzu anlatıyor. Daha çok yakınlaştırayım, yazarı falan okusunlar. Heh. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bir dakika. Heh. Ama ne işe yarar? Neyse, bu benim işime yarar. Kartonu kesip yapıştırıyorum ben şimdi. Magic.
Potato. Aa, bunlar ne? Bunlar ne? Bismillah. Çok güzel. Heyecandan patlayacağım.
İstersen tek tek göster önce ne olduklarını.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ay pardon baba.
Şurada dur anneciğim.
Dur. Dur. Kırmızı. Arkadaşlar bu kırmızı bir şeye benziyor. Bak koyalım.
Ama tam görünmedi.
Ay baba işte ona sarı olacak evet.
Bu anahtarı herhalde.
Yok onun değil, onun değil. Ha bunu ha evet.
Şuraya kullanacak olabiliriz.
Ha bu turbo, turbo.
Bak şunu buraya kullanacak olabiliriz.
Bu ne ya? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Evet.
İksirler bunlar.
İksirlerimiz.
Gösterdim bunu.
Oo, çok güzel eşyalarımız var burada.
Evet, bunu ne yapacağız söyleyeyim mi? Böyle kalem getirsene sen. Böyle kalem alıyorsun üstüne mesela ismini yazıyorsun, atıyorsun, ismi o oluyor. Evet.
Öyle mi?
İsmini hatırlamak için bunu atıyorsun. İsmini yazıyorsun. Ay. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hayır. Ya ben hayır. Düştü. Arkadaşlar düştü. Bakın. Suyu dolduruyoruz. Da ben diğer taraftan doldursam. Bu. Bu. O. O. Taştı.
Tamam.
Üstünden yudumlanıyor muyum?
Alabilirsin. Helal helal. Tamam.
İlk önce su döküyoruz. İnşallah öyledir.
Ama okumadık ki önce. Bir okuma.
Anne öyle öyle. İlk su döküyoruz.
Öyle mi?
Videolarda öyle.
Ama ne kadar su koyacağımıza falan. Üstünle silmiyoruz anneciğim.
<laughs> Ya. Heh, arkadaşlar kazığımızı biraz bıraktık artık sıkılmadı. Şimdi ikinci. Bu tamam tanıyın. Size haber olarak. Abi gider misin?
Makasla kesebilirsin.
Tamam çok zekice.
Yeter, ezberim yap.
Makas. Makas. Gel buraya bakayım makas. Anne şunu yaklaştırır mısın?
Hı.
Neyse. Bak, geçtim. Burada açma şeyi var mı?
Hı. Bir şey düştü ama.
Neyse umurumda değil.
Tamam. Yaklaş.
Bunu herhalde direkt atmıyoruz çünkü içinde tane tane şeyler var.
Hı.
Ben bunu daha güzel açayım da. Anne okuyalım mı burada ne yapacağız?
İçine dök diyor.
Hepsini mi?
Evet.
Dur.
Dök. Sonra da karıştır diyor.
Tamam. Sonra pat pat yapacağız değil mi?
Evet.
Sonra yıldızı at diyor.
Tamam bekle.
Nerede yıldız? Bak buradaymış.
Evet biliyorum. Sonra bunu atacağız değil mi? Hayır yok bu değil.
Bak bir şeyler kaynamaya başladı. İçinde.
Bakın. Dur bekle anne. İyice telefonu gözümüze falan sokmayın. Gidin bakalım.
Normalde toz şeklinde olması lazım ama bununki biraz bu şekildeymiş.
Evet. Şimdi ne yapacağım? Karıştıracak mıyım?
Burada toz şeklinde gösteriyor.
Karıştırıyorum ben. Ben daha fazla mı şey yapsam? Aa bak işte bu gibi şeylerden buradan geliyormuş.
Hı hı.
Ay şeyleri de çok merak ediyorum ya. O duman çıkanları çok güzel oluyor. Onu böyle bardağı açacağım, alacağım, kapatacağım diye her zaman koklayacağım vallahi. Çok güzel. Hadi ya. Boş yap diyeceğiz ben. Ne yapacağız ondan sonra?
Ondan sonra
Pat pat diye vuracak mıyız? Ben buna azıcık daha su dolduracağım. Anne su şeyimi verir misin? Anne verir misin? Şeyimi. Heh.
sıkı tut.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Azıcık daha doldurayım. Videoda böyle görünmüyordu. Hepsini doldurun diyordu videoda.
Tamam.
Hadi şimdi pat pat magic. Pat pat magic. Pat. Ne yapacağım? Söyler misin artık?
Bilmiyorum. Üçüncü aşamada yıldız at diyor.
Ses söylüyorum ben. Bu üçüncü diyor. Biz ikide değil mi?
İkiyi döktük ya içine.
Ha doğru doğru. Abi yapma.
Şimdi yıldızı koyacağız. Bak burada yıldızı koy diyor.
Ay gel. Ha?
Bak şurada aşağıda.
Nerede? Ha gördüm.
Ondan sonra yine karıştır diyor.
Yıldızı çok merak ediyorum ben. Hayatta en merak ettiğim şey bu. Bir dakika. Ay etrafı da attık resmen be. Market bıçağı mı açsaydım acaba?
Yavaş, ellerine dikkat et.
Dur dur. Hiçbir şey olmaz. Anne açmama yardımcı olur musun? 2 dakika video durdu. Ha, arkadaşlar şimdi bunu atacağız. Kırıldı. İnşallah kırılınca ila kırıldı diye bir şey yok. Zaten içinde erimiyorum arkadaşlar. Suya bandırayım da tam hepsini alsın.
Şurada parçası da var.
Nerede? Ha şurada. Bütün şeyini alayım.
Diğer aşama. Önce onu bir
Arkadaşlar renge bakın. Sarı oldu. Az önce bir renk ama hangi renk olduğunu unuttum. Videoyu en başa alıp bakabilirsiniz. Şöyle şapşik hamsterleri gösterir misin anne? Evet, tamam. Hamsterlerimiz var da. Arkadaşlar ne yaşanıyor ya? Aksine ne yaşandığını öğrenmem lazım. Artık pat pat yapınca böyle. Ha, ne yapacağım sonra?
Ses gelmedi mi? Ver bakayım.
Gelmedi. Bir dakika dur. Part part. Part part.
Bir saniye.
Ya of ya, keşke video alsaydık.
Ne kadar varmış?
Neyse.
Ne biriktirmişim ben?
Şimdi bunu mu koyacağım?
Ay.
Bak çünkü az önce üçü koymuştuk, dördüncü bu. Çat. Koyuyorum, göster kazanı. Bu arada ondan sonra şuradaki şeyi çıkartacağız.
Hı hı.
O, öyle oluyormuş. Ben sonra hiç bilmiyordum. Şimdi öğrenmeye başladık. Ah! Ne oluyor ya? Şimdi <laughs> çok heyecanlanmaya başladım. Ben niye ayaktayım? Oturma hakkım yok mu? Prensesin oturma hakkım yok. Böyle böyle gücük oluyorum. <laughs> Kova burası. Evet. Kristal. Az önce dördü beşi. Anne beşinciyi de atıyor. Allah rahmet ediyor. Beşinci Allah rahmet ediyor.
Tamam anneciğim, at.
De. Oh. Atıyorum.
Hokus pokus.
Ben kız, ben kız. Eriyor. Bal gibi eriyor resmen.
Evet.
Arkadaşlar çok sevdim bunu. Ezeyim de tam.
Şöyle bir saniye.
Anne bunu gitgide fark etmiyor. Bunu gitgide suyu gidiyor. Fark ettin mi? Çünkü hani az önce burayı elediğinde buradan su çıkıyor. Ha anne bana bak.
Bir saniye.
Anne bana bak.
Efendim. Hı.
Buradan su çıkıyor.
Öyle mi?
Evet. Biz de iyi ki buna bir şey atmamışız. Orada su çıkma şeyi var. O yüzden burada hep su.
Ne yapacağım şimdi? Pat pat vurayım mı? Heh. Birazdan yetmeni kafama sokacağım. Çok güzel.
6. Şimdi 7'yi mi açıyoruz? 7'yi açtın mı?
Evet açtım. Dur. Burada anne.
Ne var burada?
7 burada.
Bu.
Hayır. Dur.
6'yı açmışsın en son.
Evet. 6 şu an burada. Anne 6 burada.
Ha tamam.
Kristal. Hadi bakalım Allah rahmet eylesin. Gitti. Çok yağlı bu arada bu. Hiç sevmedim ben bunu. Çok yağlı.
Kristal mi yağlı?
Evet. Çok yağlı. Elim yağlandı bak.
Hmm.
Yağlı.
Kokusu yok ama.
Kötü ama. Kötü. Sen kokuyu almadın mı? Kötü bence. Ben beğenmedim.
Öyle mi?
Kötü koku. Yani garip. Yani biraz garip.
Evet.
Hadi. Daha kristal erimedi ki. Aha. Bu da beyaz oldu. Aha ilk defa beyaz oldu. Aha ilk. Al tekrar edelim. Kıyıl.
Orada dursun kristalin olduğu yerde. Anneciğim o kırılmayacak herhalde.
Kıyıl artık.
Çok bastırma, içindeki şeyler kırılır Melis.
Tamam.
Bak fokurduyor şu an.
Ne şey yok.
Başka bir şey atacak mıyız?
Ha, anne kalem getirir misin?
Kalem mi?
Video durdu. Hadi anne hızlıca kalem getir. Arkadaşlar ben yazdım. Pofuduk yazıyor. Benim karakterim ismi Pofuduk olsun istiyorum. Daha ne yapacağım? Hani okur musun ne yapacağımızı?
İçine koyacağız.
Bay bay Pofuduk. Ölüyor. Yazım ölüyor.
Karıştırıyoruz.
Okey. Ya bu erimeyecek herhalde. Kalk da öyle. Çok güzel ya. Ay şu kristal hala erimedi ya. Çok sinirim bu.
O erimeyecek belli ki anneciğim.
Yok eriyecek.
O da mı?
Evet. Hadi çıkacak. Hayvanımızı buraya koymak için bu kutu var. Herhalde. Öyle bir. Hadi. Duman çıkacak mı? Duman çıkmıyor mu? Hadi. Hadi duman. Duman kokusu almaya başladım. Anne oraya niye tıklıyorsun?
Bir yeri duman yeriymiş. Bir yeri... Dur bakayım neresi duman yeri? Sis yapma diyor.
Ne oluyor ya? Biraz garip gibi şeyler olmaya başladı arkadaşım. Arkadaşlar. Hadi anne biraz durdur şu. Bir de arkadaşlarımız canı sık. Evet oluyor. Evet. Arkadaşlar bozuldu herhalde. Pofuduk çıkacağım burada. Canım pofudum sana yemek getirdim. Bismillah. Pofudum geleceğim ben lütfen gel bakayım pofudum. Canım pofudum.
Suyu mu az geldi acaba? Biraz daha ekleyelim mi şöyle içine doğru?
Evet. Tat tat tat. Çok fazla değil. Zaten burada su oluyor. O zaman ocağımız ıslak kalıyor anne.
Hayır anneciğim, ıslak falan kalmıyor.
Evet. Arkadaşlar ne olduğunu hiç anlamadık biz. Ne sen nereye oldun? Oh, alıyor arkadaşlar herhalde. İnşallah oluyordu. Amin. Ay. Mavi gibi bir şey oluyor böyle. Çok garip oluyor değil mi? Ortasına biraz mavi ışık görünüyor. Ama burada şu an yeşil ışık var.
Dur bir saniye anneciğim. Bir de şurada şeyi varmış bunun.
Ben tutayım anne.
Altına kapama yeri varmış.
Oluyor herhalde.
Telefonu düşmesin.
Tamam. Pardon arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldım. Ne oluyor? Hiç anlaşılmıyor.
Bir saniye.
Bakın. Bunları açtık. Yere öldürdüğümüz gibi işte çöp, çöp, çöp. <laughs> Düşüyor.
Melis.
Oluyor mu? Buna dalga mı geçiyor bizimle?
Bir saniye.
Ya sinirim bozulmaya başladı ama.